Merhaba arkadaşlar, ben Traffic SMP'den ban yemiştim. Ama arkadaşlar diğer hesapla devam edeceğim. Şimdi arkadaşlar sizlerle birlikte bir seri başlatıyorum. Arkadaşlar Stumble Guys'ta yani 100 seviye mi diyelim artık, pro olana kadar video çekiyorum gün 1 arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Stumble Guys oynayacağım. Şimdi bu arada ses düzeyini bir yorumda yazın. İsterseniz şöyle açayım da. Yani benim sesim gelmiyorsa yorumlarda belirtin. Bu arada bir daha söyleyeyim. Arkadaşlar ya da 100 seviye olana kadar ya da arkadaşlar pro olana kadar. Ben büyük ihtimalle 100 seviye olana kadar yaparım. Şu anda 9 seviyeyim. Stumble Guys yani çok gelişmemişim. Giriyoruz arkadaşlar. Ben bence arkadaşlar ses düzeyini komple kapatayım. Çünkü arada benim sesim de gelmeyebiliyor yani. Arkadaşlar bu geldi. Bu kolay yani. Bunu yaparız. Stumble Guys'ta arkadaşlar bildiğiniz üzere seri başlatacağım. Artık arkadaşlar 100 seviye olana kadar diyelim, pro olana kadar mı diyelim, seri başlatıyorum. Bu kadar bir şanssızlık olmaz be. Seri başlatıyorum arkadaşlar. Yani herkes videomu izleyebilir. Bir de abone olursa, like atarsa daha da güzel olacak her şey. Arkadaşlar serimi bu arada izleyin yani. İnşallah tutarsa seri arkadaşlar. Bunun bir daha yani sıfırdan falan filan başlarız. Ama ben yani 100 seviye yapacağım. Kupam da kaç bu arada onu da bilmiyorum da bize 100 seviye lazım arkadaşlar. Onu yaparsak iyi olacak bize. Şöyle şu aradan bir geçelim. Şuradan bir geçelim. Ama arkadaşlar ben bu hesap ban yemiştim. Diğer hesaba geçeceğim. Tamam arkadaşlar. İlk maçımız böyleydi. Güzeldi. İnşallah ikinci maçımızda da kaybetmeyiz. Şunu ayarları ayarlayamıyoruz. Neyse. Sesimi kapatacağım arkadaşlar. Çünkü benim sesim de gelebilsin yani. Baksana şu vuruşa. Ses bayağı bir geliyor oradan. Şimdi bak bu da güzel arkadaşlar. Ben bunu çok severim diyelim. Ama bunu yapmak da kolay yani. Bilmiyorum. Artık onu o size kalmış. Onu ben bilmem. Hadi be yanlış. Tamam bak şu anda çıkacak arkadaş, tam zamanı değil şimdi. Tamam. Çıktıktan sonra şöyle bir hamle yapıyorsunuz. Bu arada 6 kişi yani 6 kişi sonra şöyle bir makasa gireyim. Arkamızdan kovalıyor. Diyelim şöyle.
Oba oba. Burayı niye geçtiniz? Tamam şöyle. Oba. Tamam. Dur şimdi burada bir troll yiyebiliriz. Troll yiyebiliriz. Şöyle. Uf. Arkadaşlar numara geçtim. Tamam arkadaşlar, bu maçı da kazandınız. Bu arada biz böyle gidersek 100 seviye çok kolay olacağız. Onu belirteyim. Şurası mesela zorlananlar arkadaşlar var tabi. Şöyle hadi yaparsın sen ya. Sana güveniyorum. Yapamıyor ki. Buraya işte bir de şans mesele işine kalmış arkadaşlar. Yani tam zıplıyorsun bitiyor. Hadi arkadaş yaptı sonunda. Son bir kişi daha yaparsa biz öbür tura geçeceğiz. Bilmiyorum, belki sistem otomatik olarak şimdi bizi geçirebilir. Hadi o şanslı kişi kim olacak acaba? Son şanslı kişi. Hayır ya. Kazanabilirdi bu adam ya. Oraya atlamak yerine oraya atladı. Kazanabilirdi. Son şanslı kişi kimdi? Ona bakamadım, neyse. Bunda şimdi kaç? 5 kişi mi ne eğlenecek? Biz buradayız. Bu arada çarklardan kostüm yerse değiştireceğim. Güzel bir kostümümüz yok. Şimdi ne gelecek acaba? İnşallah zor bir şey gelmez. Hayır ya. Tam da ben bundan korkuyordum ha arkadaşlar. Bakalım. Şimdi uy, ne oluyor? Oba. Alırız arkadaşlar. Şöyle bir kişi eğlenmiş bile. İyi. Şöyle gidersek iyi gideceğiz. Şöyle. Ushi sen. Heh, tamam. Son iki kişi arkadaşlar. Şöyle çıkalım. Şöyle çıkalım. Aşağı düşme ihtimalimiz de var. O refleks. Güzel bir son bir kişi eğlenecek. Uy. Bu arada yanlış tuşa basarsam bile yanarım. Hayır ya. Ya arkadaşlar ben tam işte bundan korkuyordum var ya. Aga ya. Neyse. 20 kupa kazandık. Bize şu lazım arkadaşlar. Şu anda ya bu seri yani 20-30 gün falan filan sürer arkadaşlar. Şu sesi full kısalım. Benim sesim gelsin yani arkadaşlar. Şimdi girelim. Şöyle bir. Arkadaşlar. İnşallah bu arada oyunun sesini kıstım diye OBS'de kısmaz yok. Tamam, öyle bir sorunumuz yok arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi bu serimiz yani en fazla bir 40 gün falan sürer yani en kötü.
Onu da bilmiyorum yani arkadaşlar. Belki bir 30 gün sürer. Benim oynamama bağlı yani. Öyle demiyorum arkadaşlar. Yani kupa kasmama bağlı. Bir de XP. Oo, bu güzeldir bak. Bu da benim sevdiğimden birisidir arkadaşlar. Ama ben şurada biraz bir zorlanıyorum yani. Orada bir zorluk çekiyorum. Ama onlar da zamanla gidecek bir şeyler. Bir dakika, ben ses düzeyini kısmıştım. Ya Stumble Guys troll müsün ya? Vallahi. Bak şuraya işte benim çok çok sinirlendirici bura. Uf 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 uf. Shift'e basarak gidiyorum. Alışkanlık olmuş Counter Strike'dan arkadaşlar. Şöyle. Şöyle. Arkadaşlar bu arada ben direksiyon olarak V902'ye geçeceğim. V900'ümü satıyorum. 4500 TL'ye. Almak isteyenler sahibinden gelebilirler. Neyse arkadaşlar. Ha, bu sadece şey zıplama sesi geliyormuş. Tamam. Aga uf, 10 numara geçtim. Ya burada bana birisi taktı ya. Aga ya. Baksana adam 10 numara geçti. Geçer mi? Geçti. Tamam arkadaşlar. Elendi diğer falanlara. Bu arada bu seri yani birkaç gün sürer. Bilmiyorum ben de. Ama yani güzel oynuyoruz şu anda. Bilmiyorum. Bu videolar arkadaşlar 15 dakika, 20 dakika falan filan olacak. Ya şu niye çıkıyor ya? Bunu bir kapat. Yayın açmayacağız. Yayın 99 seviye olduğumuzda açarız arkadaşlar. Heyecanlı olsun. Bu ne ya? Bu vallahi çok bilmiyorum yani. Haberiniz olsun. Düşersem de. Ne olacak şimdi? He, bunlar düşüyor. Tamam. Bu arada 40 ping atıyorum. 50 ping. Falan filan. Aha bunlar gidecek. Bak beni düşürecekler ya. O bu gidecek. Şöyle ben de atlayayım. Bu kolaymış ya ya da. Ve of, bir kişi daha gitti. Ona da bir geçmiş olsun. Derken biz gidiyorduk. Yanıp sönüyor zaten, anlarsınız arkadaşlar. Yanıp sönene atlamayacaksınız. Atlarsanız paket olursunuz. Ah yes, bir kişi gitti. Şimdi ne yapacağız? Şimdi herhalde artık 5 kişi mi ne eğlenecek? Oo. Hadi bakalım. Şuradan bir birinci olursak arkadaşlar 10 numara olacak benim için. İnşallah zor bir şey gelmez. Love falan gelmez inşallah. Şu gelsin ya. Hadi birisi gelsin de. Şu da gelmesin.
Hayır ya. En zorlandığım şey arkadaşlar ya. Neyse. Biz burada bir şekilde halledeceğiz bunu. 5 kişi eğlenecekmiş. Yani biz geriye kalabiliriz. Nereden gelecek lazer? Nereden gelecek? Oba. Oo. Şuraya bir... Hayır ya. Değmeseydim keşke. Neyse. Ben zaten bunda dediğim gibi zorlanıyorum arkadaşlar. 20 kupamızı aldık. Devam ettik. Şöyle daha yani bir şeye geçemiyoruz da 100 seviye olanlar var mı acaba ya? 490 kupayız bu arada. Benim bir arkadaşıma bakayım. Kaç seviye gözükmüyor. Bilmiyorum da. Şöyle bir bakayım ben bir kendime. 6490 kupa kasmışız şu ana kadar. Biraz daha iyi kasmamız lazım arkadaşlar. Bir 490 daha, bir 490 daha, böyle böyle gidersek bu seri bir 30 gün sürecek arkadaşlar. Bu arada bu tutulursa başka başka bir tane oyunda da yapacağım. Belki ETS 2'ye yaparız, hiç belli olmaz. Bu arada arkadaşlar V9S'im satılık, tertemizdir. Garantisi de vardır. Şimdi bakalım. Tamam. Bu güzel arkadaşlar bak. Keşke 3 tane de bundan çıksa var ya, çok kolay olur benim işim. Şimdi arkadaşlar siz bununla oynuyorsunuz. Burayı bilmiyorsunuz. Ortaya atlayın ilk başta. Benim şanssızlığıma gelmez inşallah. Aa, tamam. Öyle arkadaşlar. Benim sıraya gittiğim gibi yapın. Şurayı da şöyle şöyle yapın. Ama siz eğer ki diyorsunuz ki ben zorlanmak istiyorum, öyle yapabilirsiniz. Şuraların. Hayır ya. Yani var ya, orada düşseydim daha iyiydi. Şöyle. Oba. Klavye biraz zor kullanıyor. Neyse arkadaşlar. Şimdi bakalım bir. Değiştirelim. Bunlar AFK kalmış. Arkadaş herkes mi AFK ya? Aa bak bir kişi AFK değil. Bunları ekleyin. Ama yani siz gelene kadar millet alır gibi şu kemik kostümü de biraz beğendim yani. Valla gelenler var bir. Ben bizim o tarafa bakamıyorum. Çünkü insanlar denk gelmiyor. Hadi Stumble Guys, şu bitir şu turu, gelemiyorlar abi. Bunlar AFK, AFK olanları saymasa he, tamam. Bu arkadaşımız gelebilir bu arada. Net gelir bence. Bence direkt oraya atlasaydı güzel olurdu. Geldi, tamam, güzel. Arkadaki öldü. Tamam, bir tane dahası geliyor. Güzel. Aa, tur sona erdi. İki kişi arkadaşlar. Şimdi biz bunu da yenersek çok güzel olacak.
Adam da güzel hareket yaptı. Arkadaşlar 100 seviye olabilir miyiz? Onu da bilmiyorum. Ya da pro olana kadar ya da 100 seviye. Aa bak en iyisi, en iyisi, en iyisi tavsiye ederim. Şimdi bakalım hangisinde yeneceğiz. İnşallah ilk baştan bu gelmez. Bu gelmedi, güzel. Kaç kişi elendi şu ana kadar? Bir kişi, güzel. Buraya atlıyorlar. Bak beni düşüreceksin. O 3 kişi geldi buraya. Paket oluyorduk. Arkadaşlar son anda kurtuldum. Yapma. Kafamı karıştırıyorlar arkadaşlar. Bak şimdi bundan sonra büyük ihtimalle buna gelecek sıra. Hadi. Bunlar gitti bu sefer. Bu şuraya atla. Oo, bayağı bir kişi gitti daha bu arada. Bir kişi gitmiş. Bayağı dediğime sohbet etmeye daldım. Benim hatam arkadaşlar. Full benim hatam. Sizin hatanız yok. Sohbet etmeye daldığım için arkadaşlar şu ana kadar 3000 topladık. İyi, bir 3000 daha toplarsak. Arkadaşlar bu video buraya kadardı. Kendinize iyi bakın. Böyle videoların gelmesi için kanalıma like atmayı ve abone olmayı unutmayın.